Sonunda geldim. Hem malzemelerimi aldım hem de gerçekten şu an kaşlarımın boyalı olmadığını gören ve beni tanıyan arkadaşlarım şok içerisinde etki yaratmak için geldim diyebilirim. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi beni tanıyan arkadaşlarım zaten kaşlarımın ne kadar seyrek olduğunu eminim ki biliyorlardır. Bundan hep böyle şikayetçiydim. Hep diyordum kaşımı yaptıracağım, öyle olacak, böyle olacak. Asla yaptırmayacağım. Çünkü kaş dizaynı bile yaptırıyorum ve alınan yerler çıkmaya başladı. Kırılan köklerim güçlendi ve uzadı. Nasıl oldu? Evet, şimdi nasıl oldu kısmına gelirsek tabii ki Hint yağı ve aynı zamanda tatlı badem yağı sayesinde oldu arkadaşlar. Bunları nereden alabilirsiniz? Aktar'dan alabilirsiniz. Hem de çok uygun maliyetle. Onu da hemen belirtmiş olayım. Tabii ki yağlarımızdan sonra elimizde olması gereken son malzememiz bir boş maskara tüpü arkadaşlar. Neden? Daha rahat hareket edersiniz. Her zaman için gece yatmadan önce işte ya da gün içerisinde kaşlarınızı boyamadıysanız da kullanabilirsiniz. Çünkü gerçekten o kadar rahat ki bakın aynı bu şekilde sanki rujunuzu sürüyormuş gibi pıt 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 sürüp devam edebilirsiniz. Bunu nasıl temizlersiniz? İlk önce onu söyleyeyim. Ya arkadaşlar böyle tamamen kapağını açık bırakın. Sıcak bir suyun içine koyun. Geceden sabaha kadar temizlenmiş olacaktır. Ya da benim kullandığım kendi yöntemimi söyleyeyim. Hani şu ucundaki var ya şu plastik yere. Çıkartın orayı bir çatal, bir bıçak yardımıyla falan çıkartın. Dikkat edin yani. Onu tamam böyle suda çalkalayın çalkalayın boşaltın. Zaten temizleniyor. Ve sonra her şeyi yaptık, temizledik vesaire, kuruttuk. İçerisinde su da kalmasın. Çünkü yağ su karıştığı zaman hiçbir faydası olmaz, onu söyleyeyim. Sonra arkadaşlar Hint yağımızı alıyoruz. 20 damla mı 30 damla mı artık kaç damla yapacaksanız. Ben ilk seferde biraz hani böyle acaba olur mu olmaz mı diye denediğim için 30 damla ile kullandım. Hint yağından 30 damla, badem yağından da 30 damla koydum. Yani ikisini de eşit miktarda yaptım diyebilirim. Sonra gece zaten hepimiz yüzümüzü artık temizliyoruzdur evde olduğumuz sürede. Gece yüzümü temizledim vesaire, işte kremimi sürdüm dedikten sonra yatmadan önce şöyle kaşlarımıza bakın o kadar kolay ki yedire yedire, hatta biraz canınızı yakın, bastıra bastıra sadece kaşa değil kaşın altında alınan yerlere de şöyle sürün. Hiçbir zararı yok kıllara karşı. Sonra arkadaşlar gözünüzü kapatın ve uyuyun. Yalnız ben bunu mesela bir 10 gün sonra kendimde fark ettim. Onu da hemen söyleyeyim. Ben çok hani böyle şey huzursuz yatıyorum açıkçası. İşte kafamı yastığa falan gömerim yani. Ve onun hani böyle gittiğini hissettim. O yüzden gece televizyon izlerken yine aynı şekilde sürün. Hiçbir kaşıntı, rahatsızlık verecek hiçbir şey olmuyor. Bilginiz olsun. Ve sadece Yatarken, yani artık böyle çok uykum geldi dayanamıyorum dediğiniz anda kirpiklerinizin de şöyle diplerine kadar sürebilirsiniz, emin olun. Kirpiklere de işe yarıyor. Yani arkadaşlar ben bunu ne zamandır yapıyorum onu da hemen sizlere söyleyeyim. Yaklaşık 3,5-4 aydır yapıyorum. Faydasını bir ay sonra fark ettim diyebilirim sizlere. Yani aslında şöyle 20-25 gün içerisinde fark ettim. Çünkü yani böyle ellediğim zaman hani o sertlik böyle gerçekten beni mutlu etti diyebilirim sizlere. O yüzden çıkmayan yerlerdeki şöyle kaşlarınıza böyle yedire yedire sürün. Canınız acısın. Yani canınızın acıması 10 dakika sonra geçecek demektir. Canınızı acıtarak şöyle kıl köklerine yedirerek sürün arkadaşlar. İnanılmaz aynı bu şekilde etkisini göreceksiniz. Yani malzemelerimiz neydi yine söyleyelim. Boş bir maskara tüpü, Hint yağı ve badem yağı, bunların hepsini karıştırıyoruz ve düzenli olarak her gece kaşlarımıza, kirpiklerimize sürüyoruz. Unutmayın, kıl kökü olmayan hiçbir yerde kıl çıkmaz. Eğer kökü varsa çıktığını sizler de benim gibi göreceksiniz. İstikrarlılığınızı koruyun ve tamamen kullanmaya devam edin.